Evet.
Hamburger.
Hamburger. Ve patatesler.
Anne, sen hiç bir daha yemek yapma olur mu?
Olur. Köfte de yapamam ama o zaman.
Köfte hayır. Ama yeşilleri yap.
Yok, olmaz.
Hoppa, olmaz mı? <laughs> Bana bak, askerlerden bir tanesini kaybettim bile. Dikkatli ol.
Hop. Ah. Bir tane de iki tane kaybettim.
Savaş başlasın. Afiyet olsun.
Tamam.
Var. dört yüz kırk dört. Tamam o işte büyük olan. Tamam. Dört tane bir yere kaldı. Bir yere girsin. Ne yapacağız? Bu kutu bizden bir şey çıkaracak. İşte içinden bir şey çıkacak.
Kutu mu bakacağız ya?
Aynen, kutu bulmamız lazım ki. Tamam burada var. Nerede demek ki boş. Bu var. Bu var mı? Güzel olur. Tamam. Lazım olabilir. Bunu atacağız ki biz bunu. Gün kurusu.
Patlamış mısır ister misin?
Olur. İsterim.
Vidalar var. Çok vida var.
Çok mu var? Kaç milimetreliklerden var?
Dübeliyle möbeliyle var. Şey var, anahtar var.
Ne?
Tuvalete.
Durduralım o zaman.
Hayır hayır, izleyin siz.
Yok olmaz öyle ya.
Kapıyı diyor içeriden kilitle.
Kitle kitle çabuk ya. Daha, daha bir beş dakika.
Sana soğuk kahve yapayım mı?
Hadi hızlan.
Olur.
Tamam, hemen yapıp getiriyorum.
Kırıldı, kırıldı. Tam güzel kırılması gerekiyor demek. Şey yap, cebine at kırılan parçayı. Tamam. Şey yapacağız. Şu, şu odaya girmemiz lazım.